Merhaba, Deniz Çevik ben. Burası diksiyon eğitimi için açılmış bir kanaldır. Kitap paylaşmaya devam ediyoruz. Stefan Zweig okuyoruz birlikte. Hayatın Mucizeleri üçüncü bölümdeyiz. Sayfa yirmi yediden devam ediyoruz. Ressam büyük bir dikkatle kızın içine Hristiyan inancını doldurmanın yollarını aradı. Tüm yönleriyle Hristiyanlığı ona içinde güneşin binlerce rengiyle parladığı Monstrantan öğretmeye kalkarsa, kızın inançla önünde eğilmeyeceğini, aksine ona göre düşmanca olan bu işareti görmemek için başını sert bir şekilde çevireceğini biliyordu. Portfolyosunda kutsal kitaptaki hikayelerle ilgili birçok resim vardı. Bir kısmını çıraklık yıllarında kendisi yapmıştı. Bir kısmı büyük ustalara ait resimlerdi. Bir kısmı da sonraki yıllarda hayran olduğu ustalardan kopyaladığı resimlerdi. O resimleri çıkardı ve kızla birlikte oturup hepsine tek tek baktılar. Kısa bir süre sonra kızın resimlerin sayfalarını çeviren elinin titremesinden, hızlı hızlı aldığı nefesin kendi yanağına vurmasından bazı resimlerden etkilendiğini anladı. Yıllardır yalnızca meyhanedeki şişman tipleri, siyahlar giymiş yaşlı kadınların kırışık yüzlerini, terbiyesizce bağırıp çağıran, kavga eden sokak çocuklarını gören bu yalnız kızın yüzünde birdenbire renkli bir dünyanın ışıltısı parlamıştı. Oysa bu resimlerde yumuşak güzel elbiseler giymiş, kederli ve gururlu, arzulu ve hülyalı, eşsiz güzellikte kadınlar vardı. Zırhlar ve göz alıcı giysiler içinde şövalyeler, başlarındaki altın taçları pırıl pırıl parlayan, uzun beyaz bukleleri olan krallar, bedenleri oklarla delik deşik olmuş, işkence direğinin dibine çökmüş ya da acılar içinde kıvranan yakışıklı delikanlılar vardı. Tanımadığı, fakat bakmaktan hoşlandığı ve bilinçaltında vatanıyla ilgili anılarını canlandıran yeşil palmiyelerle yüksek servilerin diyarı, çöllerin, dağların, kentlerin ve uzaktaki ufukların üzerinde aynı derin ışıltıyla parlayan, kuzeyin gri ve tek bir sonsuz bulutunu andıran göğünden çok daha hafif, çok daha sevimli görünen mavi gökyüzü pırıl pırıl parlayan bir ülke vardı. Ressam ara ara kıza küçük küçük hikayeler anlatmaya başladı. Resimleri kutsal kitaptaki basit fakat şiirsel menkıbelerle açıkladı. Kutsal günlerin mucizelerinden ve işaretlerinden öyle ateşli bahsetti ki, asıl amacını unuttu ve son günlerin lütfuyla kendisine bahşedilen inanç dolu güveni büyük bir şevkle süsleyerek anlattı. Yaşlı adamın bu heyecanlı inancı kızı etrafı kapılarla çevrili muhteşem bir ülkenin karanlıktan çıkması gibi etkiledi. Çok derin bir pencereden birdenbire erguvani bir şafağa uyandığı hayatı güçlü bir şekilde sarsılmaya başladı.
Bu kadar garip bir deneyimden sonra artık hiçbir şey ona inanılmaz gelmiyordu. Ne arkalarında değerli eşyalar taşıyan atları ve develeriyle uzak diyarlardan çıkan üç kralın takip ettiği gümüşi yıldızın hikayesi, ne de kutsal bir elin değmesiyle dirilen adamın hikayesi. Çünkü o kendisinde benzer bir mucize gücünün olduğunu hissetmişti. Kısa bir süre sonra bu resimleri bir kenara koydular. Yaşlı adam kendi hayatından anlatmaya başladı. Bazı tanrısal işaretleri kutsal kitaplardaki hikayelerle birleştiriyordu. Yaşlılığın bu sessiz günlerinde yüreğinde tuttuğu ve hayal ettiği her şey kelimelere dökülüyordu. Sanki bu anlattıkları başka birinin elinden aldığı yabancı şeylermiş gibi onu da hayrete düşürüyordu. Tıpkı kilisede konuşmasına Tanrı'nın sözleriyle başlayan, onları açıklamak, yorumlamak isteyen bir rahip gibiydi. Bir anda dinleyicisini ve amacını unutmuş, karanlık bir arzuyla yüreğindeki her şeyi, hayatın tüm tut- tatlılığının ve kutsallığının olduğu bir kaseye bırakır gibi yoğun bir sözcük sağanağına bırakmıştı. Göğe doğru konuşurken sözlerini anlamayan basit kız onun dünyasına ulaşamıyor, sadece dik dik bakıp homurdanıyordu. Oysa söyledikleriyle gitgide yükseliyor, yükseliyor ve dünyanın ağırlığını unuttuğu bir rüyada kendisini Tanrı'ya hiç olmadığı kadar yakınlaşmış hissediyordu. Sonra birden bu ağırlık kurşun gibi kanatlarına binerek onu yeryüzüne geri çekti. Ressam büyük bir şevkle anlattıklarının erguvani sisinden adeta kendinden geçmiş bir halde birden etrafına bakındı. Gerçek yine düzenli ve soğuk yapısını göstermişti. Fakat gördükleri rüya kadar güzeldi. Ayaklarının dibinde oturmuş, Esther ona bakıyordu. Hafifçe ressamın koluna yaslanmış, içinde birdenbire bir sürü ışığın toplandığı durgun mavi gözlerine bakarken ona daha da yakınlaşmış, dizlerinin üzerine çökmüştü. Huşu içinde Tanrı'ya yakınlaşmaya çalışan, kendinden geçmiş yaşlı adam bunu fark etmemişti bile. Yaşlı adamı dinlerken çocukluğunda duyduğu eski sözleri hatırladı hayal meyal. Bazı günler babasının beyaz şeritli uzun siyah giysiler giyip eski ve çok değerli bir kitaptan çok içten, büyük bir şevkle bir tören havasında okuduğu sözcükler geldi aklına. Artık hakkında çok az şey bildiği, kaybettiği bir dünyaydı bu. Puslu renklerde yeniden uyanmış, içini yakıcı bir özlemle, gözlerini yaşla doldurmuştu. Ve yaşlı adam bu acılı bakışları görünce eğilip kızı alnından öptüğünde narin bedeninin hıçkırır gibi şiddetle sarsıldığını hissetti. Ancak kızı yanlış anladı. Yaşlı adam mucizenin gerçekleştiğini, basit ve öz sözcüklerden oluşan anlatımının Tanrı'nın verdiği yetiyle ateşli ve güzel konuşmaya dönüştüğünü sandı. Tıpkı bir zamanlar halklarıyla konuşan peygamberlere bahşettiği gibi.
Ve kızın titremesinin nedeninin hakiki ve ilahi mutluluğu içinde barındıran inanca, dönüş yolunu bulan bir insanın ürkekliği ve kaygılı mutluluğu olduğunu sandı. Tıpkı sakin, dingin ışığını bulamadan birdenbire parlayıp alevi havada yükselen bir meşalenin yeniden toparlanması gibi. Bu hata çok uzak sandığı amacına yaklaştığını sanmasına ve yüreğinin sevinçlerle dolmasına neden oldu. Sözlerinde bir takdis havası vardı. Sana mucizelerden bahsettim Esther. Çoğu insan mucizelerin artık eski zamanlarda kaldığını söyler ama ben onların bugün de var olduğuna, sadece onları sessizce bekleyen ve mucizelere inanan insanların yüreklerinde gerçekleştiğine inanıyorum ve öyle hissediyorum. Seninle benim aramda olan şey bir mucize. Benim sözlerim ve senin gözyaşların bunlar. Görünmez bir elin içindeki kör dünyadan çekip çıkardığı aydınlanma mucizesi. Sen beni anladın. Artık bizden birisin. Tanrı'nın sana bu gözyaşlarını bahşettiği andan itibaren sen de bir Hristiyan oldun. Yaşlı adam bunları söylerken şaşırmış bir halde durdu. Çünkü Hristiyan oldun cümlesini duyan Esther, bu düşünceyi itmek ister gibi iki elini kaldırıp hayır kabul etmiyorum dercesine adamın ayaklarının dibinden kalkıp ayağa fırladı. Gözlerinde hancının ressama bahsettiği o korku, engellenemez öfkeli bir inadın parıltısı vardı. O anda güzel görünüyordu. Çünkü yüz çizgilerinde isyan ve öfke vardı. Ağzının etrafındaki çizgiler bıçak gibi keskindi. Titreyen uzuvları savunmaya geçen bir kedi gibi gerilmişti. İçinde köpüren öfke bir anda vahşi bir savunmaya dönüşmüştü. Sonra sakinleşti. Hiçbir şey söylemeden hiddetle savunmaya geçtiği için utanmıştı. Fakat doğaüstü bir sevginin ışığıyla aydınlanmış olan aralarındaki duvar yine yükselmiş ve kararmıştı. Bakışlarında soğukluk, huzursuzluk ve utanç vardı. Öfke yoktu, güven yoktu. Sadece gerçek vardı. Onu mistik duygularla titreten özlem yoktu. Elleri tıpkı yükseklerde uçarken kırılmış kanatlar gibi narin gövdesinin iki yanına düşmüştü. Onun için hayat hala güzellik ve gariplikten oluşan bir muammaydı. Ama düşercesine uyandığı rüyayı sevmeye cesaret edemiyordu. Yaşlı ressam da güvenmekte acele ettiği için yanıldığını hissediyordu. Ancak sadakat ve güven dolu uzun yaşamında ilk hayal kırıklığı değildi bu. Bu nedenle üzülmedi. Aksine kızın öfke nöbetinin ardından hemen utanmasına şaşırdı. Hatta sevindi. Kızın hala cayır cayır yanan narin çocuk ellerini tuttu. Esther ani öfkenle beni neredeyse korkuttu. Niyetim seni incitmek değildi. Yoksa sen öyle mi düşünüyorsun? Kız utanarak hayır, hayır anlamında başını iki yana salladı. Sonra kaldırdı. Sözleri inadını dışarıya vuruyordu.
Fakat ben Hristiyan olmak istemiyorum. İstemiyorum ben. Kelimeler boğazında düğümlendi. Boğuk bir sesle devam etti. Ben Hristiyanlardan nefret ediyorum. Onları tanımıyorum. Fakat onlardan nefret ediyorum. Herkesi kucaklayan sevgiden bahsettiniz. Bu şimdiye kadar duyduğum en güzel şeydi. Çevremde insanlar da Hristiyan olduklarını söylüyorlar ama onlar çok kaba ve zorba ve ben artık her şeyi net hatırlamıyorum. Üzerinden çok zaman geçti. Fakat bizde Hristiyanlardan bahsedilirken sözcüklerde hep korku ve nefret olurdu. Herkes onlardan nefret ederdi. Ben de nefret ederdim. Çünkü ben babamla yolda yürürken arkamızdan bağırırlardı. Bir defasında arkamızdan taş atmışlardı. O taşlardan biri bana isabet etmişti. Ben yaralanmış ağlamaya başlamıştım. Fakat babam yardım için bağırdığımda korkuyla uzaklaştırmıştı beni oradan. Onlar hakkında daha fazla şey bilmiyordum. Hayır, biliyorum tabii. Sokaklarımız karanlık ve dardı. Tıpkı burada oturduğum sokak gibi. Ve orada sadece Yahudiler yaşıyordu. Fakat karşı tarafta kent daha güzeldi. Bir defasında bir evin çatısından bakmıştım o tarafa. Bir nehir vardı. Masmaviydi. Pırıl pırıl akıyordu. Üzerindeki geniş köprüde bana gösterdiğiniz resimlerdeki gibi güzel giyimli insanlar yürüyordu. Evler, heykeller ve altın yaldızlarla süslüydü. Çatıları bezenmişti. Aralarda yüksek, çok yüksek kuleler vardı. Çan sesleri yükselirdi bu kulelerden ve güneş tüm ışığıyla sokaklara dolardı. Her şey o kadar güzeldi ki. Fakat bir defasında babama öbür yakaya, kentin aydınlık yakasına gidelim dediğimde babam ciddileşti ve şöyle dedi. Hayır Ester, Hristiyanlar bizi öldürür. Bu sözleri duyduğumda çok korkmuştum. İşte o günden beri Hristiyanlardan nefret ederim. Anlatımına ara verdim. Çünkü etrafındaki her şey aydınlanmış gibiydi. Uzun zamandır unuttuğu, tozlanmış ve üstü örtülü halde ruhunda duran her şey açılmıştı. Yine gettonun karanlık sokaklarında evine gider gibiydi. Birdenbire tüm bağlantılar ortaya çıkmıştı. Her şeyi çok net hatırlıyordu ve bazen rüya sandığı şeylerin aslında gerçek ve geçmiş hayatı olduğunu anladı. Anlatırken hızla gözünün önüne gelen görüntülere yetişmeye çalışıyordu. Ve bir akşam birden beni yataktan kaldırdılar. Beni kucağına alan solgun yüzlü, titreyen insan dedemdi. Tüm ev adeta ayağa kalkmıştı. Bağırış çağırış vardı ve gürültüler. Fakat şimdi hatırlıyorum. Nasıl bağırdıklarını duyuyorum. Yabancılardı, Hristiyanlardı. Babam ya da annem bağırıyordu, tam hatırlamıyorum. Dedem beni kucağına aldı, karanlığa indi. Simsiyah sokaklardan, caddelerden geçtik. Her yerde gürültü ve aynı çığlıklar yükseliyordu. Yabancılar, Hristiyanlar. Bunları nasıl unutabilirdim? Ve sonra bizimle gelen bir adam. Sonrasını hatırlamıyorum. Sanırım uyumuşum. Uyandığımda tarlaların içindeydik. Ben, dedem ve şimdi yanında yaşadığım adam.
Kent görünmüyordu artık. Fakat çıktığımız yerdeki gökyüzü kıpkırmızıydı ve biz yolumuza devam ettik. Kız yine durdu. Anlaşılan gözünün önüne gelen görüntüler kaybolmaya, yavaşlamaya ve karanlık, karanlıklaşmaya başlamıştı. Üç ablam vardı. Üçü de çok güzeldi. Her akşam yatağımın başına gelir beni öperlerdi. Ve babam çok uzun boyluydu. Ona uzanamazdım. Beni sık sık kucağına alırdı. Ve annem, onu bir daha hiç görmedim. Onlara ne oldu bilmiyorum. Çünkü ne zaman büyük babama onları sorsam bakışlarını benden kaçırır ve susardı. Ve o öldüğünde başka kimseye sormaya cesaret edemedim. Yine aradı. Yine ara verdi. Acı bir hıçkırık koptu gırtlağından. Alçak sesle anlatmaya devam etti. Şimdi her şeyi hatırlıyorum. Nasıl oldu da benim için bu kadar karanlıkta kalabildi hepsi? Sanki babam yanımdaymış gibi o gün verdiği yanıtı hatırlıyorum. Çok net çınlıyor kulağımda. Şimdi ise artık kimseye sormuyorum. Ağzından çıkan sözcükler hıçkırıklara, derin, acıklı bir suskunluk gibi çınlayan sessiz, çaresiz bir ağlamaya dönüşmüştü. Daha birkaç dakika önce aydınlık olan yüzü, onu kendine çeken hayat, boğucu ve karanlık bir şekilde karşısına geçmişti. Ve kızın çektiği acıya kendini kaptıran yaşlı adam asıl amacını çoktan unutmuştu. Hiçbir şey söylemeden kızın yanında duruyordu. Kızı o kadar üzülüyordu ki üzüntüsünü ifade edemediği için yanına oturup onunla birlikte ağlamak istiyordu. İnsana duyduğu o büyük sevgi kızın içinde böyle bir acıyı uyandırmaya neden olduğu için kendisini suçlu hissediyordu. Bir saat içinde dert ve acıların el ele verdiğini, bir alçalıp bir yükselen, yaşamı yüceltmeye mi yoksa tehlikeli derinliklere çekmeye mi çalıştığını anlamadığı dalgalar karşısında korkuyla ürperdiğini hissetti. Fakat korku ve umut karşısında da kendisini yorgun ve bitkin hissediyor, önünde daha birçok yolun ve hedefin olduğu bu genç kızın hayatı için merhamet duyuyordu yalnızca. Konuşmak için doğru sözcükleri aradı ama boşuna. Hepsi kurşun gibi ağırdı ve sahte bir metal gibi çınlıyordu. Tek bir anının kıza verdiği acı karşısında kelimelerin kalabalığı ne işe yarayabilirdi ki? Üzüntüyle elini kızın titreyen başına uzatıp saçlarını okşadı. Kız ona şaşkın ve dalgın gözlerle baktı. Gayri ihtiyari saçlarını düzeltti. Gerçeğin içinde yeniden yolunu bulmak zorundaymış gibi etrafına bakınarak ayağa kalktı. Yüz hatları yorgundu ve biraz gevşemişti. Sadece gözlerinde karanlık bir parıltı vardı. Birden kendini topladı. Boğazında hala yükselen hıçkırığı gizlemek için aceleyle şu sözcükler döküldü dudaklarından. Şimdi gitmeliyim, çok geç oldu. Babam beni bekler.
Sert bir hareket yaparak başıyla selam verdi. Eşyalarını topladı ve gitmeye davrandı. Fakat kızı güven dolu ve anlayan bakışlarıyla izleyen yaşlı adam bir kez daha ona seslendi. Kız güçlükle döndü çünkü gözlerinde hala yaşların nemli parıltısı vardı. Adam tüm samimiyetiyle kızın ellerini tutup gözlerinin içine baktı. Gitmek ve bir daha gelmek istemediğini biliyorum Esther. Hem bana inanıyor hem de inanmıyorsun. Gizli bir korku seni yanıltıyor. Adam kızın ellerinin yumuşadığını ve onları güvenle avuçlarının içine bıraktığını hissetti. İçi umutla dolu konuşmasına devam etti. Yine gel Esther. Konuştuğumuz her şeyi bir kenara bırakalım. Güzel olanları da, üzücü olanları da. Yarın resme başlayalım, başaracağımıza inanıyorum. Ve artık üzülme. Bırak geçmiş geçmişte kalsın, daha fazla eşeleme. Yarın yeni bir iş, yeni bir umutla başlayalım. Ne dersin Esther? Kız yaşlarla dolu gözleriyle onayladı. Hayatıyla ilgili belirsizlikler ve korkularıyla dönüyordu eve. Ancak bu defa şimdiye kadar olduğundan çok fazla ve farklı bir bilinçle. Yaşlı adam onun arkasından derin düşüncelere daldı. Mucizeye olan inancından vazgeçmemişti. Ancak mucizenin artık sadece tanrısal elin dokunduğu hayatın bir oyunu değil de daha kutsal, daha tanrısal bir şey olduğunu düşünüyordu. Ve ruhu inanmaktan çoktan umudunu kesmiş bir insanın yüzünde mistik bir müjdenin ışığını göstermeye çalışmaktan vazgeçmişti. Artık kendini farklı biri, Tanrı'nın elçisi olarak görmek istemiyordu. O elinden gelenin en iyisini yaparak resmi tamamlayıp tevazuyla sunacağı, asacak basit bir hizmetkardı sadece. Sunağı, tıpkı Tanrı'nın diğer kulları gibi. İşaretlerin peşinden gidip onu aramanın bir hata olduğunu hissediyordu. Zamanı gelip onlar kendini gösterene kadar bekleyecekti. Düşündükçe eziliyor, yüreği tevazuyla doluyordu. Hiç kimse kendisinden böyle bir şey beklemediği halde niçin bu çocukta bir mucize gerçekleştirmek istemişti? Dalları gökyüzünün maviliklerine ulaşmak isteyen, çıplak, yapraksız, yaşlı bir ağaç gibi olan hayatına ürkek ama güvenerek sokulan genç bir insanın girmesi yeterli bir lütuf değil miydi? Asıl mucize kendisine olmuştu, bunu hissediyordu. Bu yaşında içinde taşan sevgiyi birine vermek, ona sevgiyi öğretmek, muhteşem bir çiçek gibi açarak tohumu ekmek lütfu bağışlanmıştı ona. Hayat bunu sağlayacak, sağlayarak yeterince cömert davranmamış mıydı ona? Ve Tanrı kendisine nasıl hizmet edeceğini göstermemiş miydi ona? Yapacağı tablosu için birini aramış, bu kızla karşılaşmıştı. Tanrı'nın isteği bu kızın resmini yapmasıydı. Ruhunu belki de hiç anlayamayacağı bir inançla doldurmak değil. Düşündükçe eziliyor, yüreği tevazuyla doluyordu.
Odasına akşam ve karanlık çökmüştü. Ayağa kalktı. Son günlerde son derece yumuşak, güz güneşi gibi serin ve berrak olan içinde bir huzursuzluk ve korku hissediliyordu. Sonra yavaş yavaş ışığı yaktı. Sonra dolabın yanına gitti. Eski bir kitabı aradı. Yüreği huzursuzluktan yorgun düşmüştü. Kutsal kitabı aldı, huşu içinde öptü, sonra açtı ve gece yarısına kadar okudu. Resme başlamıştı. Esther yumuşak, rahat ve arkalıklı bir sandalyede dalgın dalgın oturuyor, saatlerce aynı şekilde oturmaktan sıkılmamak için yaşlı ressamın kendi ya da başkalarının hayatı hakkında anlattığı hikayeleri dinliyordu. Bazen de duvarları goblenler, resimler ve çizimlerle dolu derin odada düşlere dalıyordu. Çalışmalar yavaş ilerliyordu. Ressam bu çalışmaların sadece birer deneme olduğunu ve son şeklini henüz vermediğini hissediyordu. Çizimlerinde bir takım şeyler, düşünceler hala eksikti. Bunların neler olduğunu sözcüklerle, kavramlarla açıklayamıyordu. Fakat yüreğinin derinliklerinde öyle net bir şey hissediliyordu ki, işte o zaman büyük bir telaşla arka arkaya yeniden çiziyor. Tüm çizimlerini birbiriyle kıyaslıyordu. Hepsi modeline benzese de memnun olmuyor, fakat bundan Esther'e bahsetmiyordu. Ona göre bu, Esther'in tatlı düşlere daldığında bile dudaklarından kaybolmayan sert karakterlerinden kaynaklanıyordu. Bu da kızın yüzünde gelecek müjdeyi sükunetle bekleyen Meryem Ana'nın ışığını, onun ifadesini görmek isteyen ressamın işini zorlaştırıyordu. Esther'in içinde bir annenin tatlı sorumluluğunu taşıyamayacağı kadar çok ço- çocuksu bir inat vardı. Konuşarak kızın bu sert çizgilerini yok edemeyeceğini, ancak kızın ruh hali yumuşadığı takdirde düzelebileceğini hissediyordu. Fakat baharın ilk günleri kırmızı güneş ışıklarını tüm pencerelerden içeriye doldursa da, dünyanın tüm yaratıcı duygularını uyandırsa da, tüm renkler sokaklarda sıcak sıcak gezinen hava gibi daha yumuşak, daha derin olsa da, kızın yüzü o uysal, kadınsı ifadeyi vermekten çok uzaktı. Sonunda yoruldu. Yaşlı adam deneyimli biriydi. Sanatının sırlarını ve sınırlarını aşamayacağını biliyordu. Hızla kurduğu planından birdenbire içinde yükselen sese uyan, uyarak aynı hızla vazgeçti. Tüm imkanları düşünüp tarttıktan sonra Esther'in resmini Meryem'e müjde olarak yapma düşüncesinden vazgeçti. Çünkü Esther'in yüzünde inançla aydınlanan ve ürperen kadının işaretleri yoktu. Fakat kendi inancının en derin sembolü olan Meryem Ana ve çocuğunu sade bir şekilde çizebilirdi. Ve bu resmi hemen yapmak istiyordu. Çünkü korku yeniden ruhuna işlemiş. Düşlediği mucizenin parıltısı yavaş yavaş solmaya, neredeyse ağır, koyu karanlıkta kaybolmaya başlamıştı. Ve Esther'e hiç açıklama yapmadan üzerinde daha önce aceleyle yaptığı deneme çizimlerinin olduğu tuvali kaldırdı. Yerine yenisini yerleştirdi ve tasarladığı şeyi yapmaya koyuldu.
Esther ertesi gün geldi. Her zaman olduğu gibi yerine oturdu, arkasına yaslandı. Yalnız günlerinin yoksulluğunu güzel sözler, dostça dakikalarla geçirdiği için sevdiği işin başlamasını ve ressamının gelmesini beklerken yan odada ressamın tanımadığı kaba saba bir köylü kadınla konuştuğunu duydu. Merakla kulak kabarttı. Fakat konuşulanları tamamlayamadı. Derken kadının sesi kesildi. Bir kapı kapandı ve yaşlı adam içeri girip ona doğru geldi. Kucağında açık renkte bir şey vardı. İlk anda ne olduğunu anlayamadı. Ressam dikkatle kızın kucağında küçük, çıplak, sağlıklı bir bebek koydu. Birkaç aylık olan bebek önce huzursuzlandı fakat sonra sakinleşti. Esther şaşkın bakışlarla yaşlı adama baktı. Ondan böyle garip bir davranış beklemiyordu. Fakat ressam sadece gülümsedi, başka hiçbir şey söylemedi ve kızın korkuyla soran bakışların üzerinden ayırmayacağını görünce sakin bir rica eden ses tonuyla onu kucağında çocukla çizeceğini söyledi. Gözlerinde tüm içtenliği ve iyimserliğiyle rica ediyordu. Bu yabancı kızda uyandırdığı baba sevgisi huzursuz ve inatçı yüreğini sözleriyle ve suskunluğuyla aydınlatıyordu. Esther'in yüzü kıpkırmızı kesilmişti. Engel olamadığı bir utanç duygusu ona azap veriyordu. Titreyen dizlerinin üzerinde istemeye istemeye taşıdığı bu küçük, hareketli bebeğe ancak yandan bakmaya cesaret edebilirdi. Çıplaklıktan nefret eden, hoşgörüsüz bir toplumda büyüdüğü için bu sağlıklı, neşeli ve huzur içinde uyuyan bebeğe tiksinti ve korkuyla baktı. Kendi çıplaklığından bile utanan kız bu yumuşak kırmızı ete temas etmekten günaha girecekmiş gibi korkuyordu. Yüreğinde nedenini bilmediği bir korku vardı. İçinden yükselen tüm sesler korkuyla kollarını açmış, hayır diyordu. Fakat gittikçe artan bir sevgiyle bağlandığı yaşlı adamın yumuşak sözcüklerle dile getirdiği ricasını da geri çevirmek istemiyordu. Kız asla ona hayır diyemeyeceğini hissediyordu. Ve adamın suskunluğu, gerginlikle bekleyen bakışlarındaki sorular kıza öyle ağır geliyordu ki avazı çıktığı kadar bağırmak istiyordu. Kör gibi, hayvan gibi, amaçsız, hiçbir şey demeden çığlık atmak istiyordu. Sükunet içinde geçirdiği tek bir saatin içine dolan, düşlerini ve hayallerini bozan, huzur içinde uyuyan bu çocuğa karşı inanılmaz bir nefret duydu. Öte yandan karanlık ve derin bir hayatına beyaz ve yalnız bir yıldız gibi doğan bu yaşlı ve sakin adamın karşısında kendisini zayıf ve savunmasız hissediyordu. Ve adamın her ricasına verdiği yanıt gibi bu da mütevazı bir şekilde başını eğerek onayladı. Adam ondan sonra hiç konuşmadı ve resme başladı. Önce dış hatları çizdi. Çünkü Esther hala onun yaptığını anlayamayacak kadar huzursuz ve şaşkındı.
Yüzündeki yumuşak, hülyalı ifade tamamen yok olmuştu. Bakışlarında bir gerginlik, bir zorlama vardı. Çünkü kucağında uyuyan çıplak çocuğu görmemek için hiç ilgilenmediği halde sürekli duvarlardaki resimlere ve süslere bakıyordu. Çocuğun bedenine dokunmak zorunda kalır korkusuyla ellerinde de aynı zorlama ve katılık vardı. Öte yandan bebek çok ağırdı fakat dizlerini hareket ettirmeye cesaret edemiyordu. Yüzündeki gergin ifade gitgide ne kadar zorlandığını açıkça belli ediyordu. Sonra kendini böyle kasmasının nedeninin çıplaklıktan nefret eden bir toplum terbiyesinden kaynaklandığını bilmeyen ressam, bakire olduğu için utanıp gerildiğini düşünerek çalışmaya ara verdi. Bebek karnı doymuş bir hayvan yavrusu gibi sakin sakin uyuyordu. Ressamın onu dikkatle kızın kucağından alıp bir denizcinin karısı olan ve bir süredir, süredir Anvers'te yaşayan iri yarı bir felemenk olan annesi gelip alana kadar yan odadaki yatağına yatırdı fark etmedi. Yatırdığını fark etmedi. Esther kucağındaki yükten kurtulmuştu. Ancak bunu her gün yapmak zorunda olduğunu düşününce pek de rahatlayamadı. Huzursuzca evine gitti ve sonraki günlerde de huzursuzca geldi. İçten içe ressamın bu planından vazgeçmesini diledi. Hatta yumuşak bir dille bunu ondan rica etmeye karar verdi. Ancak bunu asla yapamadı. İçindeki gurur ya da gizli utanç, uçmaya hazırlanan bir kuşun kanat çırpması gibi dudaklarına kadar gelen sözcükleri söylemeyi engelliyordu. Her gün oraya geliyor, huzursuzluğu da devam ediyordu. Utancı da zaman geçtikçe bir yalana dönüşmüştü. Çünkü bu sıkıcı duruma doğal bir şeymiş gibi alışmıştı. Sadece ne olduğunu anlayamıyordu. Bu arada resim de yavaş yavaş ilerliyordu. Ressam ona bunu dikkatli sözcükler seçerek ima etmişti. Oysa gerçekte figürlerin birkaç önemsiz dış çizgisini çizmiş, bazı önemsiz renk denemeleri yapmıştı sadece. Yaşlı adam Esther'in bu fikre alışmasını bekliyor ve yapmak istediği şeyi aceleye getirmek istemiyordu. Geçici olarak sadece çalışma süresini kısalttı ve önemsiz konulardan bahsetti. Çocuğun varlığını ve Esther'in huzursuzluğunu görmezden geldi. Her zaman olduğundan daha neşeli ve kendinden emin görünüyordu. Üçüncü bölümü burada tamamlayalım. kırkıncı sayfada kaldık. Ben de sizlerle beraber seslendiriyorum. Yani birlikte sonuca ulaşacağız. Kitabın sonunu ben de bilmiyorum. Bazı takılmalar, kelime hataları ve sürçmeler bundan oluyor. İlk defa okuduğumdan oluyor. Ama normal şartlarda da zaten konuşmalarımız esnasında bunlar olabilir. Burada önemli olan telaşlanmadan hemen toparlayıp doğruya ulaşmaktır. Ana hedefimiz en az hatayla sonuca ulaşmaktır. Sizler için seslendirmemi istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen bunu videonun altına belirtin. Kanala abone olmayı ve diğer videoları da izlemeyi ihmal etmezseniz sevinirim. Görüşmek üzere.